Türkiye'nin en gereksiz YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Fatih.
Ben artık bittim abi.
İsmini söyle.
Benim adım Gürol. Merhaba. Arkadaşlar demin biz bunu yolda bulduk.
Aynen, biz bunu yolda bulduk. Böyle gözlükleri falan filan var, at gözlüğü gibi. Bugün sizlerle beraber ya çok çılgın bir o kadar manyak bir video daha karşınızda arkadaşlar. Bunu elime kim verdi? Al şunu ya. Burada bak bir ton var. Gel. Lan git. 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 Şimdi arkadaşlar birazdan dışarı çıkacağız. Bugün çok önemli bir yere gideceğiz. Çok önemli bir savaş. Nereye gidiyoruz biz? Savaş! Çok önemli bir yere gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Savaş!
Nereye gidiyoruz?
Nereye gidiyoruz? Siren Kafa'nın ormanına gidiyoruz. Onunla kapanmayan hesabımız var, bunu biliyorsun.
Evet, tamam o zaman.
Dün sen neler çektin, neler yaşadın biliyorsun, sen biliyorsun.
Kötü şeyler gördüm.
Çok kötü şeyler gördün değil mi Savaş? Bugün o lanet olasını bitireceğiz, anlıyor musun lanet olası?
Evet.
O seni kaçırdı, o bizi ihanet etti. Bugün onun işini bitireceğiz dostum, anlıyor musun?
Evet.
O zaman şimdi o lanet olası ormana gidelim. Hadi çıkalım, hadi çık. Hadi. Hadi you fucking guys. Hadi çıkalım bitch. Evet arkadaşlar, şimdi o lanet olası Siren Kafa'nın ormana gidiyoruz. Hadi binelim arabamıza. Siren Kafa, seni bu sefer bitirmeye geliyoruz. Anladın mı dostum? Evet arkadaşlar, şimdi arabamıza bindik ve o lanet olası ormana gidiyoruz. O zaman hadi gidelim.
Kıza bak lan.
Bu araba nasıl çalışıyor? Şöyle bir kart verdiler bana.
Kanka bu siren kafanın arabası bu. Dikkatli ol.
Bu kart nereye sokacağım ben? Oğlum anahtar yok arabada.
Ver, ben biliyorum. Ver ver ver, ben biliyorum.
Arabada anahtar yok.
Ben biliyorum.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi yolda ilerliyoruz. Siren Kafa'ya gidiyoruz değil mi? Gidiyoruz Siren Kafa'ya.
Siren kafa ruhumu emiyor arkadaşlar.
Evet, Siren Kafa şu anda ruhunu emiyormuş. Baya arkadaşlar erken kalktık. Erken saatte yola çıktık. Çünkü Siren Kafa o saatlerde orada oluyormuş.
Sonra işi var onun ya, gidiyor akşam eve vakti.
Yani akşam eve gidiyormuş yani.
Çocukları var.
Ya yapacak bir şey yok arkadaşlar, iş yani. O yüzden çok fazla uykumuzu alamadık. Aslında ben aldım, bu alamamış. Sen kaçta yattın oğlum dün?
4.
4 mü?
Evet.
Oğlum ben sana erken yat demedim mi ya?
Tamam anne, özür dilerim.
Seni doğuracağıma taş doğursaydım. Evet, şimdi o zaman gidiyoruz Siren Kafa. Siren Kafa! <laughs>
Korktum amına koyayım ya.
İyi misin? İyi, güzel, iyi olmaya devam et.
Arkadaşlar demin beni korkuttu. Şimdi terse gitti. Kırtasiye göster. Terse gitti arkadaşlar. Neyse şimdi kaçıracağız arabayı. Ders olsun ona. Bundan sonra herkesi uyandırmak olmaz. Bundan sonra atar atar gidere gider. İnmiyor ama bu. <laughs> İnmiyor oğlum bu. Kanka bu niye inmiyor?
İndirmeyi bilmiyorsun demek ki.
Ay ananı koyayım.
Evet arkadaşlar, şimdi lanet olası Siren Kafa'nın ormanına geldik. Çek ormanı. İşte arkadaşlar ormanın derinliklerine doğru yürüyoruz. Böyle hadi gidelim. Hadi gidelim.
Şimdi birazdan siren kafa görün.
Bu ne lan?
Oha!
Siren kafa buraya tuzak yapmış arkadaşlar. İçine girip bizi kıstıracağını zannediyor. Ama öyle bir şey olmayacak. O yüzden onu bulmaya gidelim. Hadi bakalım. Bu arada silahlarımız falan filan her şeyimiz tam.
Yakalama işlemlerini ben
Onu bulduğumuzda direkt öldüreceğiz. Hadi gidelim. Hadi. Hadi you fucking guys. Go! Hadi ya. Hadi ya, lanet olsun gelsene ya.
Bacağımı yılan soktu.
Ya Allah'ım arkadaşlar, bacağı gitti, bir tane diken falan filan takıldı, dikene takıldı, bacağı yaralandı. Ya biz bu şekilde anlaşamayız, biz bu şekilde yapamayız ya. Biz gidiyoruz. Sen burada mal gibi arkamıza kal. Biz güçsüzlerle çalışamayız. Sen bir güçsüzsün. Sen bizi yavaşlatıyorsun.
Öyle değil mi?
Siren kafa karşımıza çıksa ne yapacağız?
Oha gacılar.
Oha! Gacılar var ileride.
O ne?
Gacı! Seni bekle. Nereye geldik biz savaş?
Biliyorum.
Durmamalıyız, gitmeliyiz. Siren kafa! Siren kafa! Oğlum bu ne lan? Arkadaşlar burada bir tane ayak izi bulduk. Bu herhalde siren kafanın ayak izi. Bu tuzağına da benziyor birazcık. Kontrol etsene. Var mı bir şey? Yok. Kesin ayak izi.
Bu bok tuzağı.
Bok tuzağı. Wow. Oğlum bu arada Gürol nerede?
Gürol yok la. Ses geldi.
Ne ses geldi lan? Gürol! Neredesin? Gürol ne yapıyorsun?
Aa, oğlum ne yapıyorsunuz lan?
Gürol sıçıyor arkadaş. Ya arkadaşlar Gürol sıçıyor ya. Gürol ya. Hiç ciddiyetli değilsin ya.
Kanka sıçıyordum ya.
Biz burada siren kafayı arıyoruz. Sen hala bokun derdindesin.
Kanka 2 dakika sıçayım dedim şurada. Ayıp ediyorsunuz ama ya.
Olmaz kanka, biz bu şekilde çalışamayız seninle. Olmaz. Evet arkadaşlar şimdi elimizdeki silahları aldık. Bazı sesler duymaya başladık dedik herhalde. Siren kafa buralarda bir yerlerde.
Onun var ya canını canını.
Onun var ya. Canını! Şimdi arkadaşlar eşyaları buraya bıraktık. Ormanın daha çok derinliklerine ineceğiz ve o siren kafayı bulacağız. Show must go on bitches. Hadi gidelim. Siren kafa! Neredesin?
Siren kafa!
Lan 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 lan.
Duydunuz mu?
Ses.
Kanka ben gidiyorum ya. Vallahi beni bırakın ya.
Lanet olası dostum. Biz buraya bu siren kafayı öldürmeye geldik.
Kanka. Kanka.
Şu an bizi satamazsın. Oh, oh, oh. Lanet olası.
Motherfucker.
Motherfucker.
Oh fuck man.
Lanet olsun. Biz buraya siren kafayı öldürmeye geldik. Sen bizi bu saatten sonra satamazsın. Al siren kafa orada.
Okay, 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 okay.
Okay guys. Okay, şimdi o lanet olası silahını indir ve bizi ilerlemeye devam et. Oh. Oh shit man.
Aaaa!
Oh, oh shit. Oh, bu siren kafa adamı. Ateş et, ateş et.
Arkadaşlar! Lanet olsun! Üstümüze geliyor! Üstümüze geliyor! Kaç! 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 Bas bas bas! Lanet olsun bitches! Beni bırakın sen kedi! Lanet olsun bitches! Beni bırak sen git! Hayır! Geliyor! Geliyor! Siren kafa! Koş! Koş!
Kendini bırakma.
Adamım! Yoruldum.
Hayır kalk.
O bizi...
Kendine gel.
Onunla biz savaşamayız.
Bunu başaracağız.
Anca beraber kanca beraber.
Onunla biz savaşamayız.
Hayır.
Ona daha güçlü bir rakip lazım.
Karton kedi.
Karton kedi.
Karton kedi.
Hadi onu çağıralım adamı. Dur bir dakika arıyorum, bekle.
Çabuk olman lazım dostum. Zamanımız kısıtlı.
Alo.
Alo alo.
Alo.
Alo alo.
Alo. Karton kedi ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
İyi kanka, bize ne olsun ya?
Ee?
Ya burada bizim siren kafa vardı. Şunu 2 dakika halledebileceğim mi ya?
Yok olmaz şimdi, ben köpeklerle boğuşuyorum.
Ne? Köpeklerle mi boğuşuyorsun?
He.
Yok yok acil köpekleri s**t et şimdi hadi.
Yok olmaz ya.
Hadi 2 dakika gel şunu bak, zor durumdayız bak, burada 3 adam kaldık böyle mal gibi.
Ya öf, tamam geliyorum ya.
Ha iyi. Hey geliyorum, tamam hadi. Hadi bekliyoruz hadi.
Tamam hadi görüşürüz, hadi hadi bay bay.
Hadi görüşürüz. Çağırdım çağırdım geliyor.
Geliyor mu?
Geliyor.
Şimdi plan zamanı.
Şimdi işte biraz zaman ki toplan toplan. Beyler karton kedi gelecek. Silahları alacağız. Onlara vs atlayacağız. Ve o siren kafanın işini bitireceğiz bugün. Anlıyor musun?
İkisini de kışkırtmamız lazım ki savaşsınlar.
Evet o zaman hadi başlayalım. Go. Evet sayın seyirciler, büyük kapışma. Bugün sizlerle beraber Karton Kedi vs Siren Head kapışmasını izleyeceğiz. Evet sağ tarafta Karton Kedi.
Ben koyuyorum abi bahisimi.
Ben de bahisimi koyuyorum.
Karton kediyi koyuyorum ben.
Karton kedi 3.
Ben siren kafaya koyuyorum ya. Siren kafa daha güçlü gibi sanki.
Siren kafa 2.
Karton kedi 3, siren kafa 0.70.
1.
Hadi bakalım anamlar.
Tamam.
Tamam okey tamam hadi bakalım.
Ben karton kediye bastım.
Tamam evet sol tarafta siren kafa. Oo, evet. Beyler adaletli maç istiyorum. Hazır mıyız? O zaman atı vs savaşın. Bize sıkalım bize sıkalım bize siren kafa sık sık sık. Hadi. Hadi karton kedi. Hadi.
Oğlum lan karton kedi yeniliyor. Lan yeniliyor yeniliyor.
Hayır lan, o kadar oran bastı.
Hadi ya. Hadi ya. Hadi.
Bitir onun işini ahmak.
Hadi lanet olsun.
Bitir onun işini.
Oğlum lan ölüyor lan. Oğlum üstümüze geliyor bu. Lan oğlum koş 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 koş. Lan geliyor. Allah belanı versin karton kedi. Geliyor, koş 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 koş.
Yeter artık be.
Koş. Aa. Hayır savaş. Hayır savaş hadi.
Beni bırakmayın.
Gürol gitmemiz lazım.
Veya beni bırak. Kaçın kurtarın.
Savaş. Hayır savaş.
Kendinizi kurtarın.
Hayır savaş, sensiz yapamayız.
Artık size şaka yapan biri olmayacak.
Kalk. Hayır savaş kalk.
Görüşürüz. Hayır dostum, yaralandım.
Geliyor dostum.
Kaçın!
Savaş. Hayır. Savaş. Savaş.
Hepsi senin yüzünden lan.
Lanet olsun, ben bilirim savaş orada düştü diye. He?
Evet. Sen dedin lan. Siz senin yüzünden.
Beyni dağıtırım. Onu gidip kurtaracağız, anlıyor musun?
Öldü artık, anlıyor musun? O delisi yok.
Hayır dostum, o ölmedi.
Öldü.
Onu gidip kurtaracağız.
Her şey senin yüzünden oldu. Seni geberteceğim.
Onu bir sonraki videoda kurtaracağız. İyi izle.
Kurtaramazsak beynini taşırım.
Sen sadece bana bırak. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bugün sizlerle beraber Siren Kafa vs Karton Kedi'yi kapıştırdık. Eğer bu tarz videonun daha fazla gelmesi istiyorsanız like butonuna basmayı ve kanalıma hala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.